Kesin zaten.
Hadi bakalım.
İlgili yorumlar var. Benimkilere bakıyorum, yorum değil istek var. Yakında YouTube, YouTuber'lara para verebilmenizi sağlayacak bir alkış butonu koyacakmış ya aşağıya. Yok, benim kanala alkış butonu istemiyorum ben. Bana peçete koyun, insanlar isteklerini üzerine yazsın. Çünkü kanal bu haliyle gazinoya döndü. Tabii ki istek olabilir, hiç olmasın demiyorum ama size ne yapacağınızı
Nasıl? YouTube öyle bir şey mi geliyor?
söylemek ayıp olmasın diye kanalıma abone olun bile demiyorken, bu yüzden de yüzde elli altı oranında kanala abone olmayan kişi haricinde bir de yorumlarda yüzde seksen oranında istek görmek bir iç kıyılması yapıyor tabii.
Donate sistemi geliyor galiba.
Bakmayın siz benim burada kendi isteklerim ve sizin isteklerinizden bahsettiğime. Az sonra da bu dizi aşkından ve
Düzgün pleblerin suçu ne Elraen? Ya kardeşim ne demek istediğimi anlayın artık ya. Toksik kitleden bahsediyorum amına koyayım. Toksikleyenlerden bahsediyorum. Niye alınganlık yapıyorsun orada yani? Ben de biliyorum bir sürü düzgün pleb olduğunu. Güzel kardeşim benim. Canım benim, ciğerim.
bu aşkın doğurabileceklerinden bahsedeceğim. Ama önce geçelim memleketimin dijital platformlarına. Ya işte şu eskilerin tabiriyle kapak atmanın dijital ünlülükten geçtiği platformlardan bahsediyorum. Ne de olsa inşaatta şarkı söylemek ya da bir mağazada tezgahtarlık yaparken bir ünlü tarafından keşfedilmek gibi manuel yöntemler çok geride kaldı. İşte bu noktadan sonra da hazırcılığın sınırları zorlandı. Dijital yayın platformları da interneti açıp katalogdan ürün seçer gibi ünlü seçmeye başladı. Exxen ünlüsünü YouTube kataloğundan, Gain de Instagram kataloğundan seçti. E TikTokçuların başı kel mi? O kadar reklam romatizmaları için oynamadı. Onlar da Blue T V'ye gitti. Yani özetle kimsenin mısır patlatmakla uğraştığı yok. Herkesin derdi patlamış mısır satmak. Evet, TikTok fenomenleri de artık dijital platformda ve bir dizide oynadılar. Dizinin adı da Hiç.
Kusura bakma abi.
Üniversite
Ya oğlum ya kusura bakma abi deyip kalp atıyorsun sonra. Ya beni anlayın artık ne olur. Yor, yor, yoruluyorum. Ya mümkün mü abi? Ben hep söylüyorum otuz bin kişi izliyorsa şu an bu otuz binin beş bini hater, üç bini toksik. Bilmem ne ya. Bunu, bunun bir ortalaması yok arkadaşlar.
Üniversiteli bir kızın eski sevgilisinin sevişme görüntülerini kendisine göndermesi sonucu okulun bahçesinde kafasında şişe patlatıp bursunun kesilmesiyle devam eden bir dizi.
Oha!
Arkadaşları da kıza iyilik olsun diye telefonunu hackleyip o sevişme görüntülerini ele geçiriyor.
En azından özür dileyen de var abi. <laughs> Var var.
Sonra da yine iyilik olsun diye o sevişme görüntülerini bir başkasına gösteriyorlar. Yine kıza iyilik olsun diye arkadaşlarından biri annesi yaşındaki bir kadına jigololuk yaparken bir de üstüne iyilik olsun diye uyuşturucu satmaya başlıyorlar.
Şimdi aranızda bütün dünyada dijital platformların televizyonda gösterilemeyen illegallik ve cinsellikle abone kasmasından başka bir şey görmüyorum burada diyenler olabilir. Ama farklı olan şey şu: bu ülke dizilerin yaşam biçimi olduğu, hatta konuşulması gereken onca konu varken dizilerin gündem olduğu bir ülke. Evet, bunu kanalında dizileri konuşan ama o dizilerin bizi nereye götürebileceğinin farkına vardırmaya çalışan biri olarak söylüyorum. Çünkü maalesef yaşananların dizi olduğu kadar dizidekilerin de yaşandığı bir ülke burası. Dünyada herkesin birbirinden etkilendiği bir dünya. Ya işte bu dizide oynayan fenomenlerin meşhur olduğu yerde herkes birbirinden ne görüyorsa onu yapıyor ya. Onun gibi. O yüzden kimse de bana kalkıp
Ya şimdi bir kere yabancı dizilerde de var bunlar.
demesin de kimse kusura bakmasın. Yabancı dizilerde de var, biz de sonunda yaptık deyip gurur duyacağım şey gençlerin zehirlenmesi ise vay bizim halimize. Tabii ki el kadar bir bütçeyle el gibi böyle yapalım diye bir hayalim de yok. El kadar vizyonumuz hiç olmadı. El kadar vicdanımız olsun, o da yeter. Herkes linçliyor, ben de linçleyeyim. Herkes sevmiş, ben de seveyim diyen bir kitlenin içinde belki de birileri o maddelerle hiç olup gidebilecekken bir dizi yapmadan sadece iki dakika vicdanla düşünmek de yeter. Dedim de aklıma ne geldi? Artık içerik olsun da ne olursa olsun da sınır aşıldı. Boşanma kararı veren çiftlerin bu kararı çocuklarına açıklaması gibi bir dramdan mizah da çıktı.
Alman baba kontrolü kaybetti Erman. Çocuk anladı.
Nefesler tutulacak, yuvalar dağılacak. Kasım boşanma şampiyonası çocuğa boşanmayı açıklama etabıyla şimdi.
Bayağı kaliteli bir şampiyona.
Ben böyle bir boşanma açıklaması görmedim.
Çocuk ben okeyim diyor Ozan. Muazzam açıkladı, muazzam.
Ama yanlış anlaşılmasın. Herkese bir RTÜK sopası lazım demiyorum. Dediğim şey daha önce de söylediğimle aynı. Sadece yapımcılar veya yayıncılar değil. Her bir kişi kendinin RTÜK'ü olmalı. Evet, dijital platformlara da hak veriyorum tabii ki. İçeriklerini fenomenlerden seçmelerine. Çünkü bu dönem şarkıcıların bile fenomen değil, fenomenlerin şarkıcı olduğu bir dönem. İşte o da herkes şarkı yapıyor ben de yapayım, herkes dinliyor ben de dinleyeyimin eseri. Ha bu arada dijitaller sadece fenomenlerle çalışmıyor tabii. Bir de içinden çıkamadığımız yakışıklı üçgenlerimiz var. Netflix'in yine aynen Atiye ve Hakan Muhafız'da olduğu gibi siz senaryodan ne anlarsınız deyip ilk bölümünü Jason George'a yazdırdığı bir başka dizide Kıvanç Tatlıtuğ, yine Netflix'te yayınlanacak olan Kağıttan Hayatlar filminde de Çağatay Ulusoy oynayacak. Ve yine Çağatay Ulusoy bir sonraki ayda Blue T V'de Yeşilçam dizisinde yer alacak. Ha? İşte bak ne güzel değil mi? En sonunda eskilerin tadında, bizim eski samimiyetimizde bizden bir şeyler derken böyle bir fragman geldi.
Bu nerenin Yeşilçam'ı? Ha, yakışmış mı? Evet yakışmış. Tamam, dizinin ilk teaserında da tam bir Yeşilçam müziği çalındı. Onu da atlamıyorum. Ama biz genelde biz olmaktan çekiniyoruz ya. O fikrin varoluşunu atlatamıyorum. Neyse o zaman videoyu eleştiri ishali olmadan kapatayım. Biriktiydi böyle toplu iyi oldu. Ama bir de şunu deneyeyim öyle gideyim. Demek ki hakikaten oluyormuş.
Hay Allah'ım ya. <laughs> Murat Soner harbi değişik adam ya. <laughs> Adam TikTok'tan bahsederken sırf gözlerimiz kanamasın diye bizi iyilik yapıp TikTok videoları bulanıklaştırmış demiş. Arkadaşlar S M hastası olan Ayaz Bebeğin çok zaman kalın lütfen herkes beğenip. El kadar vizyonumuz hiç olmadı, el kadar vicdanımız olsun. Ne etkileyici ne doğru bir tespit. Şu an içinize bir ağırlık çökmedi mi ya? Benim içime oturdu, fil oturdu şu an bu arada. Bak fark ettiniz mi oturuş şeklimi? Çök, benim çöktü oğlum. Çökmesi de gerekiyor bu arada. İçim darlandı. Discord burada mısınız?
Evet.
Buradayız abi.
Buradayız abi.
Her zaman abi.
<laughs> Her zaman abi.
Buradayız abi.